Hey hey! Bulmaca Krallığı'na tekrar hoş geldiniz. Bugün gözlerinizi ve dikkat yeteneklerinizi test etme zamanı. Üç farklı zorluk seviyesinde kırk yeni bulmaca ile karşınızdayız. Farklı olanı bul, Squid Game sürümü. Eğer hazırsanız hemen kanala abone olun ve önce birkaç kolay soruyla başlayalım. Birinci tur. Hangi emoji diğerlerinden farklı? Harika! Çok hızlı buldun. İkinci tur. Farklı olan emojiyi belirleyebilir misin? Mükemmel! Harikasın. Üçüncü tur. Bu resmin içinde gizlenmiş olan nesneyi görebiliyor musun? Bravo! O bir dalgona şekeri. Dördüncü tur. Hangi emoji diğerlerinden ayrılıyor? Mükemmel! Hemen fark ettin. Beşinci tur. Bazı harfleri eksik olan bu nesnenin adını tahmin edebilir misin? Çok kolay. Bu misketler. Altıncı tur. Bu emojilerden biri diğerlerinden farklı, bulabilir misin? Müthiş. Hemen doğru cevabı buldun. Yedinci tur. Farklı olan emojiyi seçebilir misin?
Harika iş çıkardın. Anında buldun. sekizinci tur. Bu gölge hangi seçeneğe ait? Halat çekme ipi. dokuzuncu tur. Bu grup içindeki farklı olan emojiyi bulabilir misin? İnanılmaz. Çok hızlı fark ettin. onuncu tur. Buradaki eşsiz emojiyi bulabilir misin? Muhteşem. Bir profesyonel gibi buldun. on birinci tur. Bu emojilere dikkatlice bak. Tekrar etmeyen emojiyi bul. Misketler ikinci kez görünmüyor. on ikinci tur. Bu emojilere bakarak nesnenin adını tahmin edebilir misin? Doğru cevap. Squid Game tabutu. on üçüncü tur. Hangi emoji gruba uymuyor? Süper, tam isabet. on dördüncü tur. Bu setteki en dikkat çeken emoji hangisi? Çok iyi, hızlıca buldun. on beşinci tur. Bir emoji diğerlerinden farklı, bulabilir misin?
Harikasın, anında çözdün. on altıncı tur. Dikkatlice bak. Gizli karakter bu bulmacanın içine saklanmış. Evet. Doğru bildin. O bir oyuncu tişörtü. on yedinci tur. Bu emojilerden hangisi diğerlerinden farklı? Harika. Doğru cevabı buldun. on sekizinci tur. Hafızanı zorla. Dört nesnenin yerlerini hatırla. Oyuncunun öğle yemeği kutusu hangi numaranın altındaydı? Evet, o üç numaranın altında. on dokuzuncu tur. Gerçek Squid Game davet kartını bulabilir misin? Dikkatlice bak, ipucu gözünün önünde. yirminci tur. Bu emojilerden biri farklı, hangisi? Müthiş! Hemen yakaladın. yirmi birinci tur. Dikkatlice bak, hangi emoji diğerlerinden ayrılıyor? Muhteşem! Hemen buldun. yirmi ikinci tur. Burada tanıdık bir yüz gizli, onu bulabilir misin? Harika. O, Young Hee. yirmi üçüncü tur. Hangi emoji gruptan farklı?
Muhteşem! Anında buldun. yirmi dördüncü tur. Bu iki resim arasındaki farkları bulabilir misin? Farklar şu bölgelerde gizli. yirmi beşinci tur. Bu gölge hangi nesneye ait? Ödül kutusundaki altın külçe. yirmi altıncı tur. Hangi emoji farklı görünüyor? Harika! Anında buldun. yirmi yedinci tur. Bu grup içindeki benzersiz emojiyi belirleyebilir misin? Harika! Hemen yakaladın. yirmi sekizinci tur. Bu emojilere dikkatlice bak. Hangisinin eşi yok? Oyuncu kimliği, tekrarlanmayan tek emoji. yirmi dokuzuncu tur. Gerçek Paengichigi'yi seçebilir misin? Dikkatini ver, cevap gözünün önünde. otuzuncu tur. Bu emojilerden hangisi diğerlerinden farklı? Bravo! Anında buldun. otuz birinci tur. Yanlış olan emojiyi bulabilir misin?
Bravo! Doğru cevabı yakaladın. otuz ikinci tur. Bu gruptaki farklı olan emoji hangisi? Müthiş! Hemen buldun. otuz üçüncü tur. Gözlerini kısarak bu resimde gizli nesneyi bulabilir misin? Doğru cevap, bıçak. otuz dördüncü tur. Hangi emoji diğerlerinden farklı? Müthiş! Bir profesyonel gibi yakaladın. otuz beşinci tur. Bu emojilerden biri farklı. Bulabilir misin? Etkileyici. Hemen buldun. otuz altıncı tur. Hangisi bu gruba ait değil? Süper! Şimşek hızında buldun. otuz yedinci tur. İnanılmaz! Harikasın. otuz sekizinci tur. Bu resimde gizli olan sayıyı tahmin edebilir misin?
Ana karakterin numarası dört yüz elli altı. otuz dokuzuncu tur. Burada uyumsuz olan emojiyi bulabilir misin? Harika. Tereddüt etmeden buldun. kırkıncı tur. Bu iki resimdeki farkları bulabilir misin? İşte farkların olduğu noktalar. Vay be! kırk sorunun tamamını bitirdin. Kaç soruyu doğru cevapladın? Yorumlar bölümüne kaç puan aldığını yazmayı unutma. Ayrıca en yeni bulmacaları kaçırmamak için Bulmaca Krallığı'na abone ol. Hoşça kal ve yarın görüşmek üzere.